Evet, merhaba arkadaşlar. Super Lucky's Tale'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Erdem. Başta oyunun ismini pek okuyamadım ama olsun. Bu bölümde önceki bölümlerin aksine bir kolla oynuyorum. Neden? Çünkü bu oyunu oynamadan önce Gönenç'le Super Smash Bros. Oynamış ve hazır takılıyken kolla oynayayım dedim. Normalde klavye ile oynamak bu oyunda beni rahatsız etmiyor. Her ne kadar kolla oynamak daha rahat olsa da. Pek takmaya eriniyorum diyeyim kolu. Çünkü diğer platform oyunlarının aksine bunda klavye ve mouse'la oynamak da aynı şekilde kolla oynamak kadar rahat. Yetkin Yemişler bölümüne hiç vakit kaybetmeden girelim. Ki Game Pass süren bitmeden bu oyunu sizlere sunabileyim ve diğer oyunlara geçeyim. <laughs> Umarım belli bir alışma sürecinden geçmem bu oyun için. Kesin burada bir şey var. Ama zamanımı boşa harcamak istemiyorum bir yandan. Yani şu dişlinin üzerine çıkabileceğimi pek zannetmiyorum ama neden denemiyoruz? Evet, çıkabiliyormuşuz. Evet, oyun yine beni şaşırtıyor. Nedense perspektif pek uyuşmamıştı benim gözümde. Gizemli paralar. Bir dakika. Ha, orada bir şey çıktı. Bütün altınları topladığımız için. Güzel. Oyundaki tırmanma olayı çok güzel ya. Onu nasıl alacağım? Böyle. Zamanlama. Ah. <laughs> Evet. O ne be? Allah! Adam turşu abi. Ezdi beni. O turşu esprisi geçen şeyin adı neydi acaba çizgi filmin? A, C harfi. Çekil elma ya da her neyse artık zıplamamı sağlayan yuvarlak şey geçebilir miyim artık? <laughs> Ya yeter. Ya sizin yapacağınız işe başlarım ama.
Bu kadar abi. İşte bu kadar. Merhaba Solucan Bey. Solucan Bey amca. Konuşabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz tabii ki. Oo, altınlar. Ha, ha. Topladım hepsini. Yukarıda salatalık var. Mario'daki Womp'lar gibi saldırısı var aynı. Geçebilir miyim? Geçebilirim tabii ki. Niye geçemeyeyim ki? Hadi. İşte bu kadar. Hayır. Bu hiç iyi değil. Bu hiç iyi değil. Nereye saklanabilirim bilmiyorum. Bunlardan nasıl kaçacağım ben? İnanın en ufak bir fikrim yok. O kadar yükseğe zıplayabiliyor muyum ben? Bu beni şaşırttı işte. Nasıl ya? Yok abi. Bunun bir hilesi olması lazım. Büyüme iksiri falan mı var benim kaçırdığım? Bu adam bana büyüme iksiri falan verebilir mi? Ha, şurada bir şey var. RF. Güzel. He. Altın toplamak içinse bu beni biraz hüsrana uğratır bak işte. Gizli yer yoncası. Hoş. Pek bir işe yaramadı. Ben orayı geçmemi sağlayan bir şey öğrenirim diye düşündüm ama neyse. En azından yonca almış olduk. Abi yok yani aklıma en ufak bir şey gelmiyor. Her şeyi deneyeceğim arkadaşlar. Vuramıyorum. Canımın full mü olması gerekiyor bunu geçmek için acaba? Düşünemiyorum.
Koşma zamanı. Koş. Hadi. Ya yok artık, param kalmadı. Canım kalmadı. Para ne alakalı? Geçemiyorum. Ne yapacağım? Düşün Erdem. Düşün. Ay tüküreyim. Bu bölümün adı ne ya? İngilizce adını merak ediyorum. İnternetten kopya çekebileyim diye. Ah, oradaki yoncayı aldık. Son bir kez daha deneyeceğim. Gerçekten mi? <laughs> Ya altlarından geçebiliyoruz. Bunu unuttuğuma inanamıyorum. Geri gider misin? Gitmezsin tabii. Niye gidesin ki? Tek bir yöne doğru gidiyorsun çünkü. Gerçekten bunu unuttuğuma inanamıyorum. Hayır tırmanma evladım, aşağı ineceğim. Teşekkürler. Nereye açtım? Allah aşkına nereye? Neyi kaçırdım? Aa, bütün harfleri kazandım. Çok güzel. Bölüm kısa dedik ama bölüm o kadar vakit kaybettirdi ki bana. Tahmin bile edemezsiniz. Hayır. Çok güzel. 300 altın toplayamadık ama pek de umurumda değil açıkçası. Oh. 3 yoncamız oldu. Boss'a girebilecek kadar var mı? Galiba var. Islak batak sakinleri.
Bakayım hemen. Bir dakika, giyinmecenin zamanı değil çocuklar. Bakayım. Sanırım yeterli yoncamız yok. Göremiyorum ki. 27 miydi? Var. Baya baya toplamışız. Şimdi tabii yani şey yapmak istemiyorum. Bölüm atlamak istemiyorum ama neyse girelim ya. Islak batak sakin. Sonra oyun ileriki safhalarında işte <laughs> yoncan yeterli değil, neden eski bölümlere gitmiyorsun falan demesin oyun. L harfi. Cool. Cool. Havli. Oo. Burada bir gösteri var. Ne kadar da şekersin sen böyle. Şok oldum. Kaba davranışlarım için bağışla beni lütfen. <laughs> Ben de bim oldum. İçimden kötü bir ses en sevdiğim müzik grubu Islak Batak Sakinleri Un sahne alamayacağını söylüyor. Şu kulaklarını kapatı. Sokak kedisi Tess son icadıyla festivalimizi sekteye uğrattı. Kulağa hoş gelen tonlarını bir kez daha duyabilmem için altı şalterin tamamını bulup kapatabilir misin? Kapatırım hanımefendi. Tabii ki. Neden olmasın? Şimcik. Şalter bulma vakti. Hem de 6 tane. Islak batak sakinlerini duydun mu? Aralarında iyi parmak yitirimcileri var. Parmağına güveniyorsan bir dene. Parmağıma güveniyorum ama oradaki Y harfini alabileceğim konusunda kendime güvenmiyorum. Birini açtık. Onu nasıl alabilirim ki? Ya yukarıdan çıkacağız muhtemelen. Neyse. Şurada bir tane var. O havada uçuyorum. Haleluya. Biri burada. <laughs> Solistin mikrofonu sahnede. Can kaybetmemiştik ama neyse. O U harfi. Çok güzel. Tam da planlarıma göre gidiyoruz çocuklar. Yani C'yi bulamadık ama.
Ve bir mikrofon daha. Güzel. Benim de cana ihtiyacım vardı onca aptallıktan sonra. Burada bir şey var. Buna eminim. Hadi evlat. Çıkabilirsin. Çıktık. Buradan etrafı bir inceleyelim. Orada gidecek bayağı yer varmış be. Şunu açalım. Bir tane kaldı. Çok güzel. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Güzel. Gonca. Gonca ne alaka? <laughs> Yonca. Gonca ne alaka? Gonca ne demek? Bir isim mi acaba? Anlamı olan bir şeydir herhalde, değil mi? Duyduğuma göre. Uyduruyor olamam sanırım inşallah. Burada bir şeyler var mı? Buraya pek göz gezdirmedim çünkü. Yok gibi. Ama C nerede? Dünyadaki küçük köşemize hoş geldin Lucky. Çok da küçük bir köşe değilmiş açıkçası. Ama güzel bir yermiş. Aşağıda bir şey var. Yokmuş. Ah be. Ah. Şu sahneye bir çıkayım. Sonra buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Onu. C harfi. Benim olacaksın bebek. Y'yi de oradan aldık mı tamamdır. Sanırım altın yoncasını alamayacağız. Görevi tamamladık. <laughs> Ama altınlara yetişemeyeceğim ki. Neden böyle yapıyorsun oyun?
Hayır, yani yukarı çıkmam gerekiyor benim. Görev ortasında bu yapılır mı arkadaşlar? Görevdeki polise bu yapılır mı Allah aşkına? Müzik eşliğinde Y harfini alacağım. Ne? Bir dakika. Tamam. Platformlar gitti diye bir an üzüldüm. Hadi ama toplayamayacağız. Merhaba Y harfi. Bana biraz para verin. Daha nereden para toplayabilirim Allah aşkına? Geri gidebiliyoruz mu? Tabii ki gidemiyoruz. Yukarıdaki şeyleri alırsam yeterli param olur mu? Hadi. Hadi Lucky. Hadi ama Lucky. Bir yolu olması lazım. Hadi. İşte bu kadar be. Beleş yonca. Boss zamanı. Oyunda bayağı bölüm var yani. O kadar yonca varsa eğer. Neyse 38 tanesini aldık ve oyunu yaklaşık belli bir süredir oynuyoruz. Bir 6 saat olmuştur herhalde. Uzun oyun. <laughs> Ben Ori'yi bile 8-9 saatte mi ne bitirmiştim. Neyse. Umarım seversiniz bu seriyi ya. Tabii ben de eğleniyorum. Önemli olan o ama sizin beğendiğinizi görmek de benim hoşuma gider. Sebze sever misin Lucky? Seni ezeceğim. Ne alakalı? Çok kötü bir espri. Ama güzel boss tasarımı. Sen nasıl öldürebilirim ki? En ufak bir fikrim yok. Ne oluyor be? Oo. Yetişebileceğime eminim. Harika. Kolaydı.
Hayır, arıları. Bu oyundaki arıları sevmiyorum. Gerçek hayatta. Gerçek hayatta da pek iyi sayılmaz aramız ama tabii ki doğanın çok elverişli ve iyi şeyler üreten yaratıklarından biri olduğu için normalde severim kendisini ve balı da çok severim yani. Arılara teşekkür ediyorum gerçekten. Bu emeklerinden dolayı. Onu nasıl açabilirim? Onları açabileceğimi zannetmiyorum. Hayır. Boşuna can kaybettik, iyi mi? Umarım can verir. Can ver hadi. Önceki boss can vermişti. Bu da verebilir. Hadi ama. Of. Yüzüme doğru geldiğini hissettim ben. Güzel. Canımız yenilendi. Ortada durmamam lazım. Keşke benim gittiğim... Allah! Benim gittiğim yöne doğru falan gitse. O zaman bir manası olurdu. Neyse. Nasibimizi aldık <laughs> zaten. Her boss'un 3 canı var gördüğüm kadarıyla. Zaten oyunlarda 3 kademeli bosslar bir standart gibi bir şey yani. Ama hepsinde de öyle olduğu söylenilemez tabii. Hepsini kaldırdım. Aynen. Yendik. Mükemmel. Hayır, muhteşem makinem. Bu bir komedi. Ama gerçek sorun değil. Elimde başka hangi bilimsel mucizelerin olduğunu görene kadar bekle. Papa Jinx adına dünyayı yeniden şekillendireceğim. Güle güle. Hayır. Oyunun en sonunda bunlarla mı kapışıyoruz acaba? Hepsiyle beraber. Yani kötüleri asla sonsuza kadar şey yapamıyoruz. Yenemiyoruz. Sadece ah bu sefer beni yendin ama bir dahaki sefere benimle boy ölçüşemeyeceksin deyip kaçıyorlar. Birçok yani oyunda gördüğüm kadarıyla böyle kötünün sonsuza kadar alt edildiğini görmedim şu ana kadar. Gördüysem de hatırlamıyorum. Mario'larda dahil Bowser lava düşüyor ve bir sonraki oyunda tekrar karşınıza geliyor. <laughs> Ah, sen güçlü bir askere benziyorsun. Ben General Buttons. Stratejik olarak bu çöl eşsiz ve askerlerim için harika bir talim alanı olacak. Tabii ben birilerini bulur bulmaz. Ama bu yüreksiz yetiler ve onların komik şarkıları olduğu sürece benim orduma kim benim orduma katılır ki? Papa Jinx için muhteşem bir ordu kurmamı engelleyen tek şey onlar. Şu Papa Jinx'i görmek istiyorum. Çünkü oyunun başında gördüysem de tipini tam hatırlayamıyorum elemanın. Oyunun son boss'u falan herhalde.
İlginç bir dünya. Çöl. İlk dünya yeşillikti. İkinci dünya da biraz yeşillikti. Çiftlikler, saman balyaları falan vardı. Hey Lucky, harika bir iş çıkardın. Tess'in planlarına kısa devre yaptırdın ve solucanları kurtardın. Bir kahraman olmaya doğru büyük bir adım daha atmış oldun. Ancak dinlenmeye vakit yok. General Buttons ve yetkili ikinci adamı kabarık Yetileri Jinx'in ordusunda asker yapmaya çalışıyorlar. Burada Yeti'nin ne işi var? Bu zavallı yaratıkların tek istedikleri hiç bitmeyen tatillerini huzur içinde kutlamaktı. <laughs> Hiç bitme. Buradaki dünyalarda düzenin sağlanmasına ne kadar yardımcı olursan kitabın sonuna ve eve dönüş yoluna da o kadar çok yaklaşırsın. Bu sırada sana küçük bir hediyem var. Umarım seversin. Sevgilerimle. Ha, Beleşcan. Teşekkürler. Buna ihtiyacım olacak. Yani ablamız diyor ki üstü kapalı bir şekilde oyunu bitirmezsen eve gelemezsin. Ki doğru. Kabul etmek istemesek de doğru. Neyse ilk bölümün önüne kadar gidelim. Videoyu öyle sonlandıralım. Pıçık. Pıçık. Buraya ilk bölüm. Bitkin yetiler. Yıkık yetiler. Bu dünyadaki kostüm satan abi nerede acaba? Yakınlarda bir yerdeyse tekrar deneyeceğim. Son bir umut. Lütfen artık bana bir şey satar mısın? Aa, bir dakika. Kolla alabiliyorum. <laughs> Acaba klavyede mi sor? Bu giysiye sahip değilsin. Şu neymiş? Ön izle. Oo, havalı. Bu ne? Polis. Yeteri kadar paramız var. Hadi polis olalım. Böylece bu bölümde, yani bu videoda yaptığım espri de boşa gitmez. Nasıl giyiyorum? Onayla. Aşağıdakini de giyelim. Abi harika oldum. Çok güzel. <laughs> Evet. Bir sonraki bölüme polis olarak devam edeceğiz. Hoşça kalın çocuklar.